Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişiklik yaptık. Annem bize soru soracak. Biz de bilmeye çalışacağız. Cezalı. Başlayalım.
En sevdiğim şarkıcı.
Derya Bedavacı.
Serdar Ortaç.
En sevdiğim renk.
Turuncu.
Siyah.
<laughs> En sevdiğim araba.
Mercedes.
Lamborghini.
En sevdiğim dizi.
Kiralık Aşk.
Neydi ya? Yılan Hikayesi.
<laughs> Kiralık Aşk mıydı?
Bu kadar. Bitti bende soru. Evet.
Evet. <laughs> Bitti kapanış.
Kapanış.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi anneme geçtik.
Bana geçtik demen lazım.
Evet. Şimdi onlara çok zor bir soru yapacağım. En sevdiğim renk.
Mavi.
Beyaz.
Hiçbir. Siyahtı. En sevdiğim araba.
Ferrari.
Hayır.
Mercedes.
Bugatti. <laughs> En sevdiğim çizgi film.
Tom ve Jerry.
Hayır. Hadi sen de.
Rafadan Tayfa.
Evet. En sevdiğim şarkıcı.
Kalben.
<laughs> En sevdiğim şarkı.
Kalben'in şarkısı ama ismini
Hayır hayır
Bir
unuttum.
hayır hayır.
Aa, Horon Potpourri.
derdim var artık.
Horon Potpourri.
Aa, doğru.
Var artık.
En sevdiğim çizgi film kahramanı.
Rafadan Tayfa'nın zayıf olan.
İbo.
Hayır.
İbo. Cilal İbo.
Hadi hadi ya, düzgün yapın.
<laughs> Şişko olanı bilmiyorum.
Hayır. Akındı.
Bakın.
Evet ama ben bildim ya.
Evet, soru bitti.
Şimdi sıra kimde?
Şimdi sıra babamda. Babam bize soru soracak.
Yes.
Evet.
Evet geç. Ben niye kalkıyorum? Yok, kapatmana.
Sıra annemle bizde.
Evet arkadaşlar. En çok ben ıslandım. Şimdi bakalım en çok hangisi ıslanacak. En sevdiğim renk.
Siyah.
Beyaz.
<laughs>
En sevdiğim araba.
Subaru Impreza.
Volvo.
Ben bildim, yakınlaştım en azından.
En sevdiğim ayakkabı markası.
Prada.
En sevdiğim isim.
Zeynep.
Alp.
Neydi? Ayşe.
<laughs>
Beni de sokman lazım.
Ayşe değil mi?
En sevdiğim futbolcu.
Cristiano Ronaldo. Haaland, Haaland, Haaland. Haaland.
Allah!
En sevdiğim insan.
Ben ve Alp.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Görüşürüz, abone olmayı unutmayın.